Meme kanseri çok çok önemli. Çünkü meme kanseri hastaları çok uzun süre yaşayabiliyor. Yıllar içerisinde farklı tedaviler gelişerek ilerlediği için çok uzun süre bir yaşam var. Meme kanserindeki radyoterapinin özelliği var mı? Özel dikkat etmemiz gereken bir konu var mı? Meme kanserindeki radyoterapi kaç gün sürer? Bu hastalar nelere dikkat etmeli sizce?
Meme kanseri, evet, size belirttiğiniz gibi kadınlarda en sık görülen kanserlerden birisi. Özellikle son güncel teknolojide de her geçen gün teknolojinin de artmasıyla erken tanının da daha çabuk ve daha kolay erken tanıda yakaladığımız için hem meme koruyucu cerrahilerin de gündeme gelmesiyle radyoterapinin etkinliği ve yeri daha da fazla oluştu. Biz özellikle meme kanseri olmuş, meme koruyucu cerrahi yapılmış erken evre hastalarımızda mutlaka radyoterapi standart bir tedavidir ve uyguluyoruz. Nereye veriyoruz radyoterapiyi? Geride kalan meme dokusunu korumak amaçlı tüm memeye ve cerrahın çıkardığı tümör lojuna da mikroskobik hücrelerin kaldığını bildiğimiz için, bazen cerrahi sınır pozitifliği yakınlığı olduğu için o bölgede ek dozlarla radyoterapimizi tamamlıyoruz. Bazen hastalarımızın lenfatik bölgelerine de metastazlar rastlanabiliyor ya da riskli bir hasta olabiliyor. O durumlarda da lenfatik bölgelerinde ışınlıyoruz. Bu tedavi süreci ortalama 25 gün, 30 gün sürüyor ama hipofraksiyone rejimler de var son günlerde çok sık kullanılan. Hastadan hastaya değişmekle beraber 10 gün, 15 gün, 25-30 gün sürebiliyor.
Evet. Hocam radyoterapide en önemli şey doz mu, süre mi yoksa verilen ilaç hastalıktan hastalığa değişir mi?
Evet.
Bu çok önemli.
Evet hocam, hastalıktan hastalığa tanının yani tümörün olduğu bölgeden bölgeye dozlarımız değişiyor. Çünkü tümörün radyoterapiye olan hassasiyetine göre de biz bölgesine göre de dozları ayarlayabiliyoruz. Yani her hastada farklı bir tedavi modalitesi aslında çiziyoruz. Radyoterapi hastaya özel bir tedavi, yani özellikli bir tedavi ve kişiye özel bir tedavi şeklidir. Değişebiliyor hocam. Her bölgede farklı.